Efendim birkaç sorum var. İlki önce yargı kriziyle başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuştu. İki yüksek yargı organı arasında içtihat farkını darbe olamak, darbe olarak nitelemek utanmazlıktır dedi. Bir darbe, bir kalkışma olsa bunun en büyük destekçisi C H P olur dedi. Sadece iki büyük mahkeme arasında görüş farkından ibarettir durum dedi. Öncelikle bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya <sighs> ne demeli? Yani Recep Tayyip Erdoğan'a şunu demeli. Bir darbe, bir kalkışma olsa bunu ilk kim desteklermiş? C H P desteklermiş, öyle soruyor. on beş Temmuz akşamı darbe oldu. Meclis başkanını ilk kim aradı? Özgür Özel aradı. AK Parti Grup Başkan Vekillerini kim aradı? Özgür Özel aradı. Ne dedi? Darbenin karşısındayız dedi. Kapalı meclisi açalım dedi. Birlikte direnelim dedi. Ben çıktım, konuşmamı yaptım. A Haber spikeri bugüne kadar çok eleştiriyorduk ama bu tarihi bir duruştur dedi. Ben dedim ki millet bize yeni bir seçimde yeni bir görev verene kadar ülkenin ana muhalefet partisiyiz. Seçilmiş parlamentonun, demokrasinin arkasındayız, darbecilerin karşısındayız. Bu lafı söylemiş kişiye hiç utanmadan, sıkılmadan utanmaz diyor. Bir utanmazlık varsa darbe gecesi bütün darbeler tabiatı gereği iktidara yapılır. Herkes muhalefete bakar, ana muhalefetin gözünün içine bakar. Darbe gecesi ilk desteği açıklayan, meclisi açan, orada darbenin karşısında yer alan partiye ve o gece o partinin sözcüsü bugünkü genel başkanına darbe olsa siz desteklersiniz demek, kendi kullandığı deyimi üzülerek tekrar ediyorum, utanmazlığın daniskasıdır. İkincisi, burada bir darbeden kasıt çok net olarak şudur. Bütün darbeler anayasaları askıya alırlar. Bunu topla tüfekle yaparsanız askeri darbe olur. Sizin gibi var olan anayasayı hiçe sayarsanız sivil darbe olur. Yapılmaya çalışılan anayasanın bir maddesini hiçe sayarak Anayasa Mahkemesi denetiminden kurtulmak. İki yüksek yargı organı arasında anlaşmazlık olduğu doğru. Ama anayasa anlaşmazlık tarif etmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararı herkesi bağlar diyor. O Yargıtay'ı da bağlar diyor. Bütün yasama organlarını, bütün yargı organlarını ve bütün yürütme organlarını bağlar diyor. Siz buna karşı hayır ikisi de eşittir, ben de Yargıtay'ın tarafındayım derseniz sizin tarafınız darbenin tarafıdır. Galiba siz darbenin başısınız.
Bir de partinize ve size yönelik eleştirileri oldu. Tek parti döneminden bu yana aktörler değişti, söylem değişti, genel başkanlar değişti ama C H P'nin faşist kadrolarında en ufak bir değişim olmadı. Bu kalemun tiplerin elinde e, oyuncağa döndü parti dedi. Bir de sizin e, te, kurultaydaki konuşmanızda Selahattin Demirtaş'ı da anmanıza ilişkinde Selosundan Kavala'sına ne kadar demokrasi düşmanı varsa selam çaktılar değişim diyerek Diye eleştirisi oldu.
Birincisi, biz değişim kurultayımızı yaptığımızdan beri Tayyip Erdoğan bir cümlede dört kere değişim diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin onun uykularını kaçırdığı çok belli. Bizimle meşgul. Ben bundan çok memnunum. Ona kötü bir haberim var. Parti içinde değişim yaşandı ama esas değişim iktidarda yaşanacak. İktidarı değiştireceğiz. Cumhurbaşkanı değiştireceğiz. Bunu da çok uzak bir zamanda yapmayacağız. Önce yerel seçimlerde büyük bir başarı elde edeceğiz. Ardından da bu sürdürülemez yönetim biçimine karşı vatandaşımızdan genel seçimin sandığını talep edeceğiz. Ve biz Cumhurbaşkanı değiştireceğiz. O yüzden onun her an beyninin içinde değişim kelimesinin olduğunu bir cümlede dört kere değişim demesinden anlıyoruz. Endişelenmekte haklı. İkincisi, Abdullah Öcalan'la Abdullah Öcalan'dan medet umacağıma Selahattin Demirtaş'a yapılan hukuksuzluğu eleştirmek çok daha izah edilebilir bir şeydir. Selahattin Demirtaş bir partinin genel başkanı iken alındı, cezaevine kondu ve birçok hak ihlal kararlarına rağmen halen daha orada tutuluyor. Oysa ki kendisi kırk bin kişinin katili Abdullah Öcalan'la mektup arkadaşlığı yapmaktadır. Ondan mektup alıp yerel seçimlerde mektup okutturmaktadır. Binali Yıldırım'ı destekletmektedir. Hiç olmazsa oy vermeyin dedirtmektedir. Yani esas kimin kimle ilişkili olduğuna vatandaşımız takdir etsin. Biz hukuksuz yargılamalara ve hukuksuzluklara itiraz etmeye devam edeceğiz. Öyle Recep Tayyip Erdoğan'ın mırıldanmalarıyla geri adım atacak falan değiliz. Değerli basın mensupları, bugün on beş Kasım iki bin yirmi üç Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırkıncı yıl dönümündeyiz ve Cumhuriyet Bayramı'ndayız, Kıbrıs'tayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçildikten sonra ilk ziyaretimi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ilk ziyaretimi Kıbrıs'a yapacağımı daha önceden söylemiştim. Takvim de denk geldi ve bu ilk ziyareti Kıbrıs'ın Cumhuriyet Bayramı gününde kuruluşun kırkıncı yıl dönümünde gerçekleştirmiş olduk. Sabah resmi törenlere katıldık. Öğlen Sayın Başbakan'ın e, Cumhurbaşkanı yardımcısı şerefine verdiği davete katıldık. Şimdi Meclis Başkanımızla görüştük. Gün içinde programımız devam ettikçe Sayın Başbakan'la, Sayın Cumhurbaşkanı'yla ve Ana Muhalefet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'yla da görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Akşam Cumhuriyet Bayramı resepsiyonundan sonra Magosa'ya geçerek orada şampiyon meleklerin aileleriyle bir araya geleceğiz. O konu depremde biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız da Kemal Kılıçdaroğlu da Sayın Kılıçdaroğlu da Buraya e, gelmişti, ziyaretlerde bulunmuştu. Biz depremin acılarını ve depremden sonra yaşananları takip etme açısından e, özellikle de Adıyaman'daki İsyas Otel ve arama kurtarma çalışmaları konusunda ailelere hızlı ve doğru bilgi verilmemesinin e, Kıbrıs'ta yarattığı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yarattığı derin bir travma var. Bu konunun da takipçisiyiz. İsyas Otel'in mahkemesi başladığında ki çok yakında yargılama başlayacak. Orada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları ve milletvekilleri süreci takip ediyor olacaklar. Biz bugün yavru vatanda değiliz. Yavru vatan demek yerine kardeş vatan demeyi tercih ediyoruz. Her ne kadar yüz ölçümüz ve nüfusumuz daha büyük de olsa Kıbrıs'la ilişkileri bir abi kardeş formasyonuna ya da anne yavru formasyonuna dökmek yerine eşitler arasında iyi diyalogla sürdürülen bir ilişkiyi Cumhuriyet Halk Partisi olarak tercih ediyoruz. Tabii Kıbrıs'taki Türkler, Kıbrıs Türklerinin e, burada yaşadığı çok sayıda sorun var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunları yakından takip ediyor olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kıbrıs'la hem diplomatik ilişkilerimizi hem de tarihsel kökene dayanan gönül ilişkilerimizi e, çok daha e, yoğun bir şekilde yaşayacağımız bir döneme girdiğimizi ifade etmek isterim. Yarın Kıbrıs'tan ayrılmadan önce mutlaka e, rahmetli Rauf Denktaş'ın ve Doktor Fazıl Küçük'ün de e, mezarlarını ziyaret edeceğiz. Onlara da saygılarımızı sunacağız.